Ne haber lan Veysi?
İyidir o, ben senden ne haber?
İyi değilim vallahi moruk. Matematik sınavına 2 gün kaldı. Yine tüfeklere geldik. Bu sınavdan da düşük alırsam babam yemin ediyorum tavana asacak benim. Bir çare bul Veysi ya, bir çare bul.
Benim peder de bu sınavda toslarsam Taksim Meydanı'nda sallandıracakmış beni. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum ya. Defterin tenine değmedim günlerdir, düşün.
Ulan Veysi, işin gücün madrabazlık ya. Her defasında aynı numara yatıyorsun. Çalışmıyorum diyorsun, sonra gelsin 90'lar gelsin 100'ler. Nasıl oluyor bu iş, ben inanmıyorum sana.
Kızım vallahi hiç çalışmıyorum ya. Nasıl öyle oluyor ben de hiç bilmiyorum.
Hadi oradan dut yaprağı seni. Sen yine alırsın bundan bir 90-100.
Aslında olay ne biliyor musun? Çok yüksek beklememekte. Ben hep küçük bütçeli beklentilere giriyorum. 40 bekliyorum, hop 70 geliyor. 30 bekliyorum, 60 geliyor. Olay beklentileri küçük tutmakta hacı, çaktın.
Ben 0 bekliyorum. Demek ki havuç gelecek. Yok oğlum, ben sana söyleyeyim. Gerçekten bu matematiğe kafam basmıyor yani. Hadi buna inandık da beni çalıştıracak birini bulmak lazım.
E bizim inek var Hollandalı Cevriye. Matematiği şiir gibi hatunun.
Aa, doğru diyorsun lan. Helal olsun sana. Dur ben bir gideyim çıtlatayım şunu.
Çok güzel öter bu. Yalnız kafes açmayın, uçar gider yani.
Bu mu uçar gider?
Evet. Pilotluk eğitimi aldı efendim bu.
Hasta mısın kardeşim? Bülbül istiyorum, tavşan veriyorsun bana.
Şş, bana bak bana, benimle konuşurken elini ayağına dik indir lan o elini ayağını indir, benimle konuş. Bülbül diyorsan bülbüldür. Nereye gidiyorsun lan? Şşt artist. Nereye gidiyorsun?
Ya Aslan abi iyi misin sen ya? Sabahtan beridir kaçırdığın 10. müşteri bu ya. Adam kuş istiyor, sen tavşan veriyorsun. Adam tavşan istiyor, sen civciv. Sen iyi misin abi?
Kardeşim moralim bozuk, anlamıyor musun? Kayınvalide benim bütün vücut kimyamı bozdu birader. Bozdu. Kadın evlenip gider diyorduk, kurtuluruz diyorduk. Aldı herifi getirdi, iç güveyi yaptı evimizin içerisinde be. Nasıl bir midilliyse kurtulamıyorum yani.
Vallahi sana yakıştıramıyorum Aslan abi ya. Benim bildiğim Aslan abi pes etmez. Benim bildiğim Aslan abi kendine gelir, kendini toplar, titrer, öfkelenir, maaşıma zam yapar.
Sonuncusu olmadı Beşer. Diğerleri güzeldi. Ya benim ne yapıp ne edip bu kadından uzaklaşmam, kurtulmam. Yani nasıl diyeyim yani? Artık cinayete falan gidecek olay. Anlatabiliyor muyum yani? Cinayete gidecek. Ben bu evliliğe inanmıyorum aga. Hem ne demiş Can Baba? Her Don Kişot'un bir yer değirmeni vardır.
Yer değirmeni derken...
Yani inanmıyorum kardeşim ben bu evliliğe. Ne yapıp ne edip bu işin içinden çıkacağız. Plan yapmamız lazım aga. Sen hala paradasın puldasın Beşer.
Tamam abi yapalım.
Hangi hayvanın altını temizledin de ben sana zam yapayım kardeşim? Sana diyorum yeme atma, 10 kilo yem atıyorsun tavşana. Dün aldığım tavşan bugün 10 kilo oluyor birader. Gözünü seveyim dikkat et ya. Sonra da ne konuştu diyorsun ya.
Guten Tag Cevriye.
Günaydın o ben. O ben. 4 harfli. O 18. sırada. B 2. sırada. E 6. sırada. N 17. sırada. Toplamları 43 eder. Karekökü 6.70 katrilyon küsürdür. Ayrıca 43 leyleklerin ortalama yaşam süresidir.
Vay be. Şovumu da yaparım diyorsun yani. Bak Cevriyeciğim, bana matematik çalıştırırsan senin de reddedemeyeceğin bir teklifte bulunacağım.
Yoksa bana matematik dehası Gauss'un kayıp kitabını mı vereceksin?
Bu ne lan? Ne bileyim ben onu, Allah Allah. Yok diyecektim ki biraz cebine nohut atayım diyecektim.
Yanlışım var o ben. Benim paraya ihtiyacım yok. Ailem ayı gibi varlıklı ve nüfuslu.
Tamam lan, ne parladın hemen parlamenter gibi, otur. Allah Allah. Bak Cevriyeciğim, ben şimdi biraz matematikte geriyim de. Ben de diyecektim ki hani beni biraz çalıştırırsan parasını da veririm diyecektim yani. Ha, eğer para istemiyorsan sana karışanları dövebilirim de.
Şiddetten hoşlanmam. Ama şu tırnağındaki oje'den bana da getirirsen sana matematik öğretebilirim.
Ha, bu oje mi? Bu teyzemin yurt dışından aldığı özel oje koleksiyonu. Sorun değil ya, getiririm. Sen bunu oldu bil yani.
Anlaştık.
Anam elim ayağım titriyor ya. İyice yoklukta kaldım ya ben. Anam! Anam yakaladım ya. Anam hemen öldün ya be. Hiç keyfimi alamadım ki. Ah! Anam ne yapacağım ben?
Merhaba, kolay gelsin.
He, sana da merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Şu buzdolabının fiyatı nedir?
He, boş ver fiyatı ya, anlaşırız. Fiyat dediğin nedir ki? Sana bir tekmek atayım yeter. Dolaba al git.
Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun?
He, bir şey dediğim yok ya. Ne var ki yani? Pazarlık sünnettendir. Sana bir tokat çakayım.
Bana bak, sen sapık mısın?
Ne sapık olacağım ya? Bir kafa atayım yeter. Vallahi başka bir şey yok.
Ha, bir kafa atayım yeter.
He.
Bana bak, benim bozuk param yok. Bununla idare edersin.
O ne ki?
Al bakayım sen.
Anam! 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 Ne yaptın ya? Gözüm hep yandı ya. Deodorant sıkılır mı kız göze? Acık da şuraya sık. <laughs> Anam! Anam ne sıktın gözüme? Hiçbir şey görmüyorum ya. Kör oldum.
Ne oluyor arkadaşım ya? Ne yapıyorsun ya?
Ne bileyim lan ne yapıyorum? Hiçbir şey göremiyorum ya. Ah ya Nihale'yi dövemiyorum. Aslanlarda kaldığımızdan beri kaçak et kesin dedim, olmadı ya. Ah.
Oo, bu ne güzellik Ayben Hanım.
Artık sponsorum var. Alış bu kıyafetlerime.
Vay arkadaş, bugün de kantinde kesecek bir tane güzel kız yok ha.
Ayben, idareten seni kesebilir miyim ha kardeş gözüyle? Vallahi bugün yeni fark ettim kız olduğunu ha.
Başka kapıya Kiremit Fuat. Bak sen en iyisi kumruyu kes. Kız boşta. Hem siz harika bir çift olursunuz.
Ay aşk olsun Ayben ya. Yani ben kala kala bu kiremit Fuat'a mı kaldım ha?
Ben de sana çok meraklıyım sanki. Fırça saçlı. Ay beni bak da biraz toparla kendini. Baksana kız bugün 8,5'tan 9 puan.
<laughs> Teşekkür ederim.
Vallahi bence de en az bir 9 puanı var Ayben.
Onu da zorlar bu.
Durun! Ayben'e ancak ben puan verebilirim.
Aa, bu da hemen sahiplendi ya. Sen git de kendine puan ver Furkan Efendi. Gidelim.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.